Hangi soruların cevabı yani verildi ki bu soruların cevabı verilsin?
Genel Başkanım.
Burada Mehmet Ali Çelebi beyefendinin yapmış olduğu sorular çok yerindedir. Şimdi bakın, siz milletvekili de olsanız, siz CHP'li de olsanız, İYİ Partili de olsanız Allah size akıl vermiş değil mi?
Evet Genel Başkanım.
Bir yerde yapılan yolsuzluklar, yapılan usulsüzlükler, yapılan kötü eylemleri görebiliyor insanlar. Eleştirebiliyor ve Mehmet Ali Çelebi yerinde açıklamalar yapmış. Makul açıklamalar yapmış. Bunlar gerekli miymiş? Evet gerekliymiş. Adam şimdi bunlarla karşılıklı bunları beyninde demek ki oluşturmuş. Sormasın mı? İşte CHP'nin çuvalladığını görüyoruz burada. Ne yapsın bu arkadaşımız? Bu sorulara cevap bulamıyor. Bizim binlerce sorumuz var. Hani 10 tane, 20 tane, 30 tane değil. Binlerce sorumuz var. Çünkü Türkiye'nin başında Atatürk'ten sonraki CHP denen bir verem, bir kanser yapı var. Ve bu yapının içine bölücüler sürekli yerleştirilmiş. Kasten, bilerek AK Parti'ye de aynı şey yapılmak istendi. Erdoğan kurdu AK Parti'yi. AK Parti'yi bir dönem Davutoğlu neredeyse işgal edip ele geçirmek istedi. Ya sen AK Parti'nin genel başkanıydın ya. Neden istifa edip başka bir parti kurma gereği hissettin? Sen madem genel başkan, adama sormazlar mı? Sen bir genel başkandın ya madem AK Parti'de. Neden istifa edip de gidip başka bir siyasi parti kurdun? Ben AK Parti'nin genel başkanı, ben Ocak Partisi'nin kurucusuyum. İstifa edip başka bir siyasi partiye gitmem herhalde. Burada bu siyasetimi yaparım. Varsa bir karşımda rakibim, çık boyun ölçüsünü alayım derim. Veya boyumun ölçüsünü gör derim, bırakırım ama yine bu partinin de devam ederim. İhanet etmem. Çünkü bu fikrin, ideolojinin sahibi benim.
Evet Genel Başkanım.
Parti programını yazan kişi benim. Bu parti programına uyduğum müddetçe bu bir bayrak yarışıdır. Ben de bugün bu yarışı kaybetmiş olabilirim. Bir başka arkadaşıma teslim edebilirim. Ona da desteklerim. Ama konuları ve sistemi kişiselleştirip hedef haline aldığın yapı ben olursam o konunun temasından uzaklaşır. Fikir firar eder. Burada gördüğümüz nokta budur. CHP'nin içindeki şahinler artık yönetime, idareye, altılı masaya böyle şey olur mu diyorlar yani. Siz bununla mı Erdoğan'ın karşısına çıkıp seçim kazanacaksınız diyorlar işte. Erdoğan seçimi kazandı. Buradan yan gelip yatmasın AK Partili yöneticilerimiz. Yönetici kardeşlerimiz, abilerimiz, ay özür dilerim ablalarımız. Pardon özür dilerim.
Aman sizin gururunuz, kibiriniz, aman aman dokunmayalım, evet. Ama yan gelip yatmayın. Biz Ocak Partisi olarak meydanlarda olacağız. Ocak Partisi'ni kimse engelleyemez. Osmanlı ocaklarını bu kültüre, medeniyete hedef, yani hizmet etmek için kurduk.
İnşallah Genel Başkanım.
Bu hedefler doğrultusunda gerçekleştirdik ve o şekilde devam edeceğiz. Bu altılı masanın işte yani karşılığı Mehmet Ali Çelebi ne diyorsa ben harf harfine katılıyorum. Binlerce yine bizim de sorumuz var. Bunları bir cevaplasınlar, ondan sonra Erdoğan gibi bir rakibin karşısına bir aday çıkarsınlar. O da adayın da bence en iyi rakibi de Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Ki o olmalıdır. O olursa da iyi olur yani. <laughs> Onu da söyleyeyim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu olursa fena olmaz yani bizim için de.
Evet Genel Başkanım.